Düzce'de ormanlık arazide tomruk yüklü tır şarampole yuvarlandı. Ulaşımın zor olduğu bölgeye jandarma, AFAD, itfaiye, orman işletmesi ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kaza dün akşam saat yirmi üç sıralarında Yığılca ilçesine bağlı Kırıkköy'ü Paşabükü mevkisinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre özel bir şirkete ait Tahir Ağa idaresindeki tır, Bolu sınırındaki Paşabükü Orman İşletmesi'ne ait depodan yüklediği orman envanteriyle yola çıktı. Sürücü Tahir Ağa'nın direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu tır engebeli yolda şarampole yuvarlandı. Düzce yüz on iki acil çağrı merkezine düşen ihbar üzerine bölgeye çok sayıda jandarma, AFAD, arama kurtarma, orman işletmesi ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan tır şoförü Tahir Ağa, itfaiye ve AFAD ekipleri tarafından araçtan çıkartılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Tır şoförü sağlık ekiplerinin olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından ambulans alınarak Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi Eğitim Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne kaldırıldı. Sürücünün hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenilirken jandarma ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.